Diğer yanda da Karadeniz'deki yayla şenlikleri de hız kazandı. Samsun'un Ladik ilçesindeki Akdağ Yaylası'nda bir araya gelen vatandaşlar horon tepip elbette ki kolbastı oynadı.
Akdağ Yayla Şenliği bu yıl on üçüncü kez düzenlendi. Oksijen deposu Akdağ'da buluşanlar yayla geleneğini çadırlar kurarak yaşattı.
Şirin ilçemizin doğal güzelliklerinden olan yaylalarını, gölünü ve kaplıcasını tanıtarak ülke turizmine kazandırmak, yaz ve kış sporlarının her türünün en güzel şekilde yapılabileceğini göstermek.
Bu şenliklerden maksat sadece eğlenmek değildir. Biz şuna inanıyoruz. Eğlenmek de bir sanattır. Ancak iyi eğlenebilmek için mutlaka çok çalışmak ve bunu hak etmek gerekir.
Önce şenlik ateşi yakıldı, ardından horonlar tepildi, kolbastı rüzgara estirildi. Maket uçak gösterileriyle uçurtma ve çuval yarışmaları da şenliğe renk kattı. Halk oyunları gösterileri ve konserlerin ardından yayla tutkunları gelecek yıl yine buluşmak üzere şenlik alanından ayrıldı.
Adam cebinde taşır da senin gibi gelini.